Kalamar. Vay. Bundan yemiştim, tadı güzeldi. Bu gözlerine bak. Bilimsel çalışma yapıyorum gibi. Ay bu da yavruymuş. Yazık. Yavru. Bu ne? Kocaman olanı. Oo, bu bayağı büyük. Vay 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 vay. Çin'de sokak lezzetleri var ya. Burası da Metro Gross Market. Değişik. Elimden kayıp gidiyor. Kayıp giden zaman. Bunlar ne? Deniz kabukları. Bunlarla da bir şeyler yapıyorlar ama. Midyeler. Midye. Çok ilginç. İstiridyeymiş bunlar. Deniz kabuklarından Kalamar. Jumbo karides. Kalamardı. Ay elim kayıyor. Bunlar da jumbo karides. Böcük yani. Böcükgillerden. Güzel bir tane bulalım da. Ay ne olmuş böyle? Temizlemesini internette gösteriyorlar ama. Bir de canlanırmış şimdi. <laughs> Çok değişik bir hayvan. Gözleri nerede bunun? Şurada. Gözcükleri de burada. Ay bu da yavruymuş. Minnak bir şey. Jumbo. Aha ahtapota bak. Ahtapot. Aa, mürekkep balığı gibi şey varmış. Aa, bu ne? Bu da var. Tutamadım. Korkudan tutamadım bunu. Şu ne? Şuradan tutuyor galiba. Allah'ım.
Bu içine mi dışına mı çıkmış? Ne olmuş? Kafası mı? Nerede bura? Ay çok değişik. Aa işte asıl Jumbo Karides bu. Evet. Tanıştırayım. Jumbo Karides.
İri jumbo mu?
Oo, harika.
597.
Güzel ya. Şuna bak. Şahane bir varlık. Gözlere bak gözlere. Ay yazık, gözü yerinden fırlamış meğersem. Bacaklar. Kuyruk. Ayaklar. <laughs> Merhaba. Oy oy oy. Bu da değişik bir tür. Bunun renk türü değişik. Şu siyah gibi değil. Wow.
Premium levrek miydi?
Evet. Rengi farklı. Türk insanı gibi. Bu siyah yapı, bu sarı yapıda. Bir de beyaz da vardır Allah bilir burada. Var mıymış? Beyaz yok. Rengarenk. İki yapı da var. Ay, ahtapot. Evet. Ha, gözü burada. Bu da bak göze bak göze. Ahtapot. Bu da kapı beyni galiba burası. Bu da ahtapot. Tutamaçlarına bak. Tutamaçları. Allah'ım tüyler diken diken. Vay. Bunlar nasıl temizliyorlar acaba? Dil balığı. Bu neymiş? Lahoz. Sazan. Bu sazan oluyor. <laughs> Sazan dedikleri bu olsa gerek. Torik. Yani ton balığının yapılış şeyi. Kefal nerede? Kefal diyor. Kefali göremedik. Bu da palamut. Palamut, palamut, palamut. Eyvah düşmesin. Tüh, çıkardığımız iyi olmadı. Gir geri, gir geri. Ay aşağı. Haydi. Gömülüyor araya. Lüfer. Balık balık yiyor. Balık balığı yiyor. Biz insanlar da balığı yiyoruz. Bu da nasıl bir dünya? Bu da iri palamut. Dil balığı. Aralarda bir sürü şey var. Kayma. Bak gözleri şurada. Mercan. Bunun tadı çok lezzetliymiş. Bir de bunun barbun olanı var. Bu kıl kuyruk olanıymış. Bu ne? İstavrit. Oo, bayağı büyük.
İstavrit.
Kasada uğraşmıyorum.
Bu da istavritmiş. İstavrit. Bu ne? İskorpit. İskorpit. Değişik bir balık. Gözleri gör, gözleri şu an.
Ben kaç kilo 5 kilo.
Mezgit. Mezgitmiş. Ben hiç mezgit yemedim.
Siz normal temizlik dediniz. Yine ben
Çipura. Bunu severim.
Fileto mu istiyorsun? Kafa gitsin mi?
Ak yanıyor. Çipra'nın bir türünden.
Kemiksiz.
Bu da çipra.
O zaman kemiksiz olmaz. Bir tarafı kemikli olur.
Bu ne? Kupez.
Kemikli bir tane
Ne kadar ilginç bir balık. Balık değil, yılan balığı gibi. Yılan gibi bir şey. Sokar. Oo. Sokarmış bu. Çipura günlerden herhalde bu da. Barbun tekir.
Abi buna pilot da yaptın değil mi?
Ha bu da güzel ya bak.
Tamam mı?
Barbungillerden tekir.
Bunu sahibi yanmaz.
Bunun da eti güzelmiş. Bu ne? Kefal.
6-8 devlet.
Kefal. Mırlan. Buna bak. Bu da ilginç. Aha. Bu ne? Oo, kafası gitmiş bunun.
Ben baba.
Ay kafasını koparmışlar. Oo. Mahvetmişler bunu. Bunlar biraz daha sıcak. Şunlara bakalım.
Abi şey yapalım.
Bu neymiş? Kültür balıkları.
Biraz da olsun şey yaparım.
Bu deniz alası. Kayıyor. Bu ne? Deniz alasıymış. Ne kadar ilginç. Bu ne? Levrek. İşte. Balıkların atası levrek. Koca. İyi ki devam edelim. Çipura. Çipraya bak. Bu bayağı 10 kişiyi doyurur herhalde. Wow. Çipura. Kaya levreği. Ayıların sevdiği levrek galiba. Bu da levrek. Bunlar levrek. Bu da levrek. Bu da levrek. Merhaba. Bu kadar. Bunlar çipraya benziyor. Bakayım. Evet, çipra.
Biraz da buzla uğraşalım da bari. <laughs> Nasıl olsa bu sene kar gelmeyecek. Hadi şurada da somon var. Somon. Bunlar salata yapıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar ama ben somonu hiç bilmiyorum nasıl bir şey. Ha, bu da kendisi galiba. Salmon yani somon. Yok, bu somon değilmiş. Bu da bayağı büyük ya, baksana. Bayağı büyük. Somonmuş. Niye bu pembe değil? Ya da turuncu değil. İlginç. Normalde somon bu renk olmaz mı? Olur. Burada niye böyle rengi düşük? Bayağı büyük. Bu 7-8 kilo var mı acaba? Evet, somonun kendi rengi buymuş, gördük.